Merhaba sayın izleyicilerim. Ben Doktor Şekip Altunkan. Bugün de değişik bir konudan bahsedeceğim. Gülüzar Hanım soracak, ben cevap vereceğim.
Merhabalar Sayın Hocam. Sağlıklı bir yaşam için uyku önemli midir? Kaç saatlik uyku faydalıdır?
Evet, uyku konusu çok önemlidir gerçekten Gülüzar Hanım. Dünyada da bu konuda büyük çalışmalar yapılıyor. Yani hani bazı insanlar söylerler ya kahramanlık yapar. Ben günde beş saat uyuyorum çünkü günüm bana yetmiyor diye. Böyle bir şey sakıncalıdır. E, belli saat uyku sağlık bakımından çok önemlidir. Özellikle konumuz olan hipertansiyon ve kalp damar hastalıkları yönünden en az günde yedi saat ile dokuz saat arasında uyumak lazım. Yani ben kahramanlık yapıyorum, işte bu kadar az uyuyorum, işte daha çok işe vakit ayırıyorum, yazmaya vakit ayırıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum gibi bir şey söylemek doğru değil. Mutlaka yedi ile dokuz saat arası uyumak lazım. Kalp ve damar sağlığı ve hipertansiyon için.
Uyku düzensizliği tansiyon nedeni olabilir mi?
Heh, Gülüzar Hanım, böyle bir çalışma yayınlandı. Ee, yine Amerikan Kalp Birliği'nin dergisinde, ünlü bir dergide. Düzensiz uyku hipertansiyona neden oluyor. Düzensiz uykuyla neyi kastediyoruz? Adam, insan yedi ile dokuz saat arası uyur ama bir gece on ikide yatar, ertesi gün ikide kalkar, şey yatar. Veya daha sonra mesela birde yatar, bir gün on birde yatar, ertesi gün işte ikide yatar, üçte yatar. Böyle yapan arkadaşlar var. Hatta hafta sonu çok geç yatar. Hafta sonları işte televizyon izler, açık oturum izler veya davetlere gider, uzatır. Sonra gelir yatar geç saatte. Yani o kişilere biz düzensiz uyku diyoruz. yedi sekiz saat veya yedi ile dokuz saat arasında uyusa bile düzensiz uyku alanlarda yapılan bir çalışmaya göre hipertansiyon görülme ihtimali düzenli uyuyanlara göre fazla görülmüş. Yani hatta şöyle bir rakam vereyim. doksan dakika arada fark varsa her gün uyuması arasında düzenli uyuyanlara göre yüzde doksan oranında hipertansiyon görülme ihtimali fazla görülmüş. otuz dakika fark bile olsa bu risk yüzde otuz civarında oluyor. Yani kişilerin genellikle aynı saatlerde tabii onu, uyumalarını teşvik, teşvik etmekte fayda var. Bu sayede hipertansiyon riski normal düzensiz uyuyanlara göre azalmış olur.
Peki hocam, fazla uyumak veya geç saatlerde yatmak da risk oluşturur mu?
Şimdi tabi bu da çok araştırılmış. Hani e, uykucular var derler ya bazen, ya işte adam yatar saat on birde, gece ertesi gün saat dokuzda onda kalkar. Buna da çok dikkat etmek lazım. Yapılan araştırmalar fazla uyuyanlarda da aynı az uyuyanlar gibi kalp ve damar hastalıklarıyla hipertansiyon, diyabet, şişmanlık gibi risk faktörlerinin arttığı gösterilmiş. Yani dokuz saatten fazla uyumak da sakıncalıdır. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Geç saate kadar da tabii özellikle çok yapan var bunu. ikilere üçlere kadar uyuyup uyanık kalıp sonra uyuyup yine yedi sekiz saat uyku alanlar oluyor. Hmm. Ama geç uyumak da hafif bir risk oluşturmasına rağmen, çok hafif bir risk oluşturmasına rağmen düzensiz uyku uyuyanlar kadar riskli değildir. Yani her gün uygun saatte uyumakta fayda var.
Çalışma saati uygun olmayanlara bu anlamda ne tavsiye edersiniz?
Tabii şimdi izleyici beni dinliyor. Ya diyor ben vardiyalı çalışıyorum, gece çalışıyorum, pilotum kullanıyorum, hemşireyim gece çalışıyorum, doktorum geceleri çalışıyorum. O kadar çok düzensiz çalışma saatleri olan insan var ki biz bunları söylediğimiz zaman onlar tabii bir yani üzülüyorlar ya biz demek risk altındayız diye. Böyle bir gerçek var sayın izleyicilerim. Bu tür kişilerde bizim yaşamımızın idame edilmesi açısından bu tür çalışanların da büyük önemi var. Biz her zaman o kişilere de şunu söylüyoruz. Mümkün olduğu kadar düzenli uyku almaya gayret edeceğiniz şekilde davranın ama işin gerektiği neyse onu yapmak zorundasınız. Yani ben illaki düzensiz uyuyorum, ağır bir hipertansiyon hastası olacağım diye bir şey söz konusu değil. Herkeste bu risk yok. Risk eğilimi olan kişilerde var ama eğer eğiliminiz varsa, genetik riskiniz varsa, diğer risk faktörlerle beraberse düzensiz uykunun da bunun biraz risk oluşturacağını düşünerek önlem almanızda fayda var. Yani vardiyalı çalışanlara da olanak ölçüsünde iş yerlerinin hipertansiyon riski varsa ona göre önlem almalarını tavsiye ediyorum. İşverenler ve devlet görevlilerin buna göre davranması lazım. Ama bazı şeyler kaçınılmaz. İşte pilotlar, hepimiz seyahat ediyoruz. Nasıl yapacak? Kabin görevlileri nasıl yapacak? Çok zor. Yani ondan sonra gece gündüz bizi koruyan polislerimiz var. Nöbet tutan askerlerimiz var. Bu olanaksız herkesin düzenli uyku uyuması. Ama risk altında olan kişiler, belli yaşın üzerinde olan kişiler, emekliler özellikle ki ülkemiz biraz da genç emekliler ülkesidir. Onların özellikle düzenli uyku uyumalarında fayda var. Çünkü hipertansiyon yaş ilerledikçe artar.
Değerli bilgileriniz için teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Sayın izleyicilerim, bugün de değişik bir konudan bahsettik. Hepinizi saygıyla selamlıyor, mutlu günler diliyorum.